Açıkçası bir siyasi parti olarak da her zaman emek dünyasının, çalışanların yanındayız. Sadece emek dünyasının ve çalışanların yanında olmaktan öte her türlü örgütlülüğün de, özellikle sendikal hayattaki örgütlülüğün de yanında olan bir siyasi partiyiz. Cumhuriyet Halk Partisi her dönem emekçinin, işçinin, çalışanın, dar gelirlinin, ücretlinin yanında olmayı siyasi bir sorumluluk olarak görür. Bu örgütlenme hakkınız, eylemlilik hakkınız, mücadele hakkınıza sonuna kadar da siyasi parti olarak da saygımızı ifade ettik. Bundan sonra da her türlü örgütlülüğünüze kişisel olarak ben ve Cumhuriyet Halk Partisi de katkı sunmaya özen gösterecek. Bu eylemlilikte siz ne kadar haklıysanız belediye olarak biz de sizlerin bu haklı eylemliliğine belediyenin menfaatlerini korumak açısından ve taleplerinizi bir uzlaşı zeminine taşımak açısından bir uğraşı verdik. Hepimiz açısından bu atmış olduğumuz imzanın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bir kez daha üstüne basarak vurgulamak istiyorum ki her türlü eylemliliğinizin, her türlü hak arama mücadelenizin, her türlü sendikal faaliyetinizin biz sonuna kadar arkasındayız. Parti olarak hepinize bu süreçte yaşadığınız olumsuzluklar olduysa da bunu bir siyasi tecrübe, siyasi sendikal mücadelenizin bir tecrübesi olarak değerlendirmenizi istiyorum. Hepinize atılan bu imzaların hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bütün arkadaşlarımıza, emeği geçenlere ve bundan sonraki sendikal mücadelenizde de yanımızda ve yanınızda olacağınızı da bilmek istiyorum. İnşallah 7 Haziran seçimlerinin Türkiye'de demokratikleşmenin, örgütlenmenin, birlikte mücadele etmenin sonucunu aldığımız da bir siyasi zafer olur. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Başkanım, sizin var mı ilave edeceğiniz bir şey? Arkadaşlar sizin var mı?
Evet. Başkanım ben de evet, bir iki kelime sizin söyleyeceklerinize ilave. Sonuçta biz bir yasal zorunluluktan kaynaklı burada 28 gün, bugün 29. gün bir grev süreci yaşadık. Ben bunun olumlu bir şekilde bitmesi hepimizin arzu ettiği bir şeydi. Bunun gerçekleşmesi hem sizin hem Ertuğrul Bey'in hem de Sayın Genel Başkanımızın katkıları için teşekkür ediyorum. Sizden belediye başkanımız olarak bir beklentimiz var. Doğaldır ki bu süreçlerde gerginlikler yaşandı. Doğal ki bazı tatsızlıklar da olabilecektir. Bizim ortak bir görevimiz olduğunu inanıyorum. Çalışma barışının tahsisi noktasında biz bize düşeni yapacağız. Sizin de bu sürece katkı sunacağınızı inanıyoruz.
Şüpheniz olmasın.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Değerli arkadaşlar, hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Hep birlikte Bakırköy Belediyesi'nde iş huzurunu sağlayan, çalışma barışını sağlayan ve verimli dinamik hizmet yapmaya özen göstereceğiz. Hepimize hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Allah'a ısmarladık.
Sağ olun.
Ben bir nikaha gidiyorum. Nikahta keramet vardır. Nikah kıyacağım. Hadi Allah'a ısmarladık.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Ne oldu, anlaştınız mı? He?